Görecek, göreceksin kendini o aldatan aynada beni ve
Oraya. Orada kaldım.
Get it? Text a message, flexing on these niggas, every bone and muscle. Steady taking shots, never hurting them. Even then, y'all don't worry nothing. And I like to get.
Evet, herkese merhaba. Yeni videonun arkadaşlar. Bir yılda bir video atma dediniz. Ben de sözümü tutuyorum. Düzenli gelecek videolar. Bugün güzel bir antrenman olacağını düşünüyorum. Evet. <laughs> Yüksek yoğunluklu bir planche antrenmanı ile başladık. Birazcık dayanıklılık odaklı gittim. 10 push-up üzerine press, işte one arm handstand vesaire. Şimdi freestyle kısmına geçiyoruz. Bakalım neler olacak.
Yeah, boy.
Hadi 12. 3. Öne doğru, öne doğru, öne doğru. Bak elime değsin omzum. 4. Hadi, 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 hadi. 5. Hadi iki tane daha, iki tane daha. 6. İki tane daha. 1. Hadi 1. Son, son. Tamam. Güzel. Kanka pump almadım, idmanı sevmiyorum. Set daha akar. Bundan iki set daha.
Aman abi, ne yaptın?
Hey, guess what? It's going to be the hardest thing you ever did.
It's going to take fucking a long ass time. It's probably going to take 3 or 4 times as long as you think it's going to take. You're going to struggle. You're going to make mistakes. There's going to be multiple fucking days where you don't think that you're going to make it. And those days sometimes last for months.
Hadi iki tane daha.
Nobody's going to relate to you.
Çek. Bir tane daha son.
No one's going to understand why you're doing it.
Son.
Everybody's going to question it.
Çek.
You're going to have to answer it every single time, and it's going to piss you off.
Çek. Tamam.
And bro, this is the life that you're choosing. Like, you're choosing it. And then so you can't be surprised that it's hard.
He's on a mental journey that very few people have ever been on.
You had nobody anyway, motherfucker. Look around you. There was no fucking team. It was you. There's no dopamine. There's no dopamine in there at 300 pounds. You got nothing. Your hormones are shot. You have to envision something that is more powerful than you.
Ellerimi kapatamıyorum. Oh, elleri kapatamıyoruz. Evet, güzel bir gece antrenmanı yaptık. Günün sonunda ben planche push up ile bant ile konuşamıyorum. Konuşamıyorsan antrenman iyi geçmiştir. Maksimum efor gerçekten hakkını verdik.
Başladım. Çok fena. Fena.
Çok iyiydim ha, çok iyi. Evet, kardeşimi yorumlayın. 10 numara. Orta sırt falan gelmeye başlamış bu arada. Yarılmaya başlamış trapezler. Geri yap biraz. Evet, videoyu bitirmek için güzel bir açı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası şarjım bitti. Birazcık da antrenman odaklıydık. Öncesinde de söylediğim gibi gerçekten influencer olmakla sporcu olmak arasında bence dağlar kadar fark var. Günün sonunda benim bütün antrenmanlarım içerik üretmeye yönelik değil. Her zaman önceliğim bir önceki antrenmandan daha iyi yapabilmek. Artık birazcık buradayız Instagram'daki durumlardan dolayı, her ne kadar canımız sıkılsa da. Dolayısıyla kanala abone olarak, videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ayrıyetten son dönemde çok fazla koçlukla alakalı soru alıyorum. Koçlukta özellikle disiplininize güveniyorsanız gerçekten benimle iletişime geçin. Mail üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Yani Instagram'dan ya da mail üzerinden iletişime geçerseniz koçluk hakkında, içeriği hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi antrenmana statikle başladık. Oğlum, statikle başladık. Statikte olabildiğince içinden geçtikten sonra freestyle yaptım. Freestyle ile bitirdikten sonra pumpsız antrenmanı bitirememe gibi bir huyum var. Dolayısıyla ben planche push-up ile direkt olarak bilek odaklı, forearm odaklı pull-up'ı süpersetledim. Yanımda olan arkadaşım da kendi seviyesine uygun dips ile pull-up'ı süpersetledi. Bunu uygulayabilirsiniz. Naçizane 4 set, 5 set. Pump'ı hissedin. Bu kadar söylüyorum.